Bu şekilde ikinci videomuzu çekelim. Kurduk biz. Şu şekilde. Şöyle.
Şöyle göstereyim ben de anne.
Evet kızım. Evet, içi de bu şekilde.
Böyle bir şeyler asabiliyorsunuz isterseniz.
Aynen. Gece lambası gibi.
Şöyle.
Bunu kururken şu şekilde. Bakın size göstereyim. Şimdi kızım yardım edecek.
Hemen bakın. Buradaki
Şu şekilde ucundaki kanca gibisini böyle içine sokuyoruz. Tutması için. Evet, sabitlemesi için ayrıca kazı çakıp buradan bağlamak lazım. Yani bilginiz olsun. Böyle kurduk şimdi.
Dıştan görünüş tam olarak böyle.
Şimdi üst tarafını yapacağız.
Hemen şöyle gösteriyorum ben.
Evet. Bakalım bunu açalım.
Dış tarafı tam şu şekilde. Bunu zaten geçirmesi çok basit. Üstünde herkes yapabilecek kadar basit.
Evet. Tamam, bu şekilde kurulu, çok büyük, kocaman hem de. Şu şekilde. Şu penceresi. İçine böyle bu şekilde.
Bu taraftan böyle uzaması olacak.
Şuraya lamba koyucu gözükmüyor da ama.
İçi şu şekilde büyük camları var şu tarafta, açılabiliyor dış taraftan.
Şöyle.
İçi bayağı bir geniş.
Şimdi şu güneşliğini yapmaya çalışacağız arkadaşlar.
bayağı bir. Burası uzunlamasına geldi.
Bakalım. Evet. Evet, şöyle güneşliğini kurduk şimdi biz. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi evet, güneşliği kurduk şu şekilde. Biraz önce anlattığım gibi. Şunu böyle bakın şuraya değil böyle şöyle şu şekilde kuruyoruz, bakalım nasıl olacak güneşliği. Biraz. Evet. Evet. Heh. Bak şimdi. Evet, bakın. Güneşliği şu şekilde kurduk. Güneşliği. Şimdi şuraya da demirini yapacağız. Şu vardı. Bakın şu. Şu kalın demirleri vardı. Evet, bir şekilde bitirdik. Sonraki videolarımızda daha başka video çekip atarız size. Evet.